Kaza Karabük Eskipazar Karayolu Karabük Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü mevkiinde meydana geldi. MA yönetimindeki 78 SP 901 plakalı beton mikseri, TB idaresindeki 78 AAT 534 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü TB ile aynı araçta yolcu olarak bulunan VB, IA, YG ve OB yaralandı. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.